Hareket dengesizliklerini yok etme yöntemi. Bazı video dokümanlarımız içerisinde çekilen videodan meydana gelen sarsıntı, titreşim gibi kameranın sabitlenmemesinden dolayı olumsuz etkilenme olabilir. Bu olumsuzlukları aza indirmemiz için Adobe After Effects C S altı ile birlikte biz yine hareket yani dengesizliklerini yok ederek minimum değerlere indirebiliriz. Tıpkı bir tripod kamera çekilmiş gibi bir sabit görüntü yine almamıza olanak sağlayacak yöntemlerden bir yöntemi göstereceğiz. Yeni proje oluşturarak işlemlerimize başlıyoruz. File, New, New Project diyerek işlemlerimizi proje oluşturarak başlayalım. Yine proje panelimize sağ tıklayıp Import diyerek File diyerek buradan buradan sallantı P dört B dokümanımızı içeri açalım ve buradan timeline panelimize sürükleyelim. Bakınız, videomuzu oynattığımızda sarsıntıların olduğunu göreceksiniz. Space tuşuna bastığımızda animasyonumuzu başlatacağız. Evet, bakınız sağa sola kaymalar, çeşitli sallantıları burada görebiliyoruz. Bu elle tutulan bir kamerayla çekilmiş olduğu için bizler için zorluk yaratacak bölümlerden bir tanesi. Çünkü sürekli elimiz hareket halinde ve bir yere çarpma gibi bir durum olabilir veya aynı şekilde dışarıdan etkenlerden ee, etkilenebilir. Bu gibi durumları düşünerek farklı sabitleme yöntemleri de kullanabilirsiniz. Örneğin tripod kamerayla bu yöntemi halledebilirsiniz. Dilerseniz de yine programlarla bu sallantı kısmını minimum değere indirebiliriz. Bunun için Windows menüsü altında Tracker panelini aktif ederiz. Şu an aktif olduğu için yanında tik işaretini görebiliyorsunuz. Yine Tracker panelimiz burada açık. Stabilize Motions kısmına geldiğimizde, yani stabilize kısmında bize yardımcı kısmını söylüyoruz. Biz bu kameramızın şu bölgeye, şöyle şu bölgeye ufak da olsa şöyle sabitlenmesini ve o bölgeye doğru tıpkı tripod kamerayla çekilmiş gibi orada sabit kalmasını isteyebiliriz. Bunun için bir analiz yapmamız gerekiyor. Yine daha önceki bölümlerde bahsettiğimiz analize forward kısmından Play simgesinin bulunduğu kısmına tıklayarak gerekli analizi yapmasını sağlayabiliriz.
Evet, gerekli analizi yaptı. Şöyle sağ sollu. Evet. Gerekli yolları oluşturarak bizlere kolaylık sağladığını görebiliyoruz. Evet. Bundan sonraki yöntemlerimizde layer pencere panelimizin açıldığını görebiliyorsunuz. Bu panelimizi kullanarak da farklı yine işlemleri buradan yaptığımızı daha önceki bölümlerde söylemiştik. Apply kısmına tıklayarak Apply Dimension kısmından X ve Y düzlemine göre ayarla diyoruz. OK dedikten sonra artık baktığımızda çeşitli sallantıların minimize indiğini görebileceksiniz. Space tuşuyla başlattığımızda bakınız sallantıları aza indirmeye çalıştığını ve track point kısmında bunları sabitlememiz için noktanın iyi bir şekilde seçilmesi gerektiğini, çünkü bu hassas bir video, bayağı bir hareket olduğu için hassas video olarak geçmiştir. Bunun için daha dikkatli seçim alanı oluşturmamız gerekmektedir. Kabataslak ders olduğu için bu şekilde hallettik. Örneğin şu alanları gizleyebilir miyiz? Evet, gizleriz. Şöyle örneğin biraz daha çekebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha anlatabiliriz. Şöyle en çok hareketin olduğu şu kısımda olabilir. Evet, kompozisyon alanımıza göre kabataslak olarak bu şekilde ayarlayabiliriz. Dilerseniz de bu alanımızı sabitledikten sonra, örneğin şöyle bir sabit alana getirdikten sonra başlardaki alanımız iyiydi şöyle. Şöyle alanımızı getirelim. Örneğin şu alanla bir kesme işlemi yaparak da gerçekten orada sallantı olmadığını söyleyebiliriz. Şöyle yapalım. Yakınlaşıp uzaklaşabiliriz. Yine timeline paneli üzerinde bulunan Region of Interest kısmından gerekli alanımızı şöyle basılı tutarak seçtik. Bu alanımızı seçtikten sonra bu alanımızı croplayarak veya keserek buraya alabiliriz. Compositions Crop Comp to Region of Interest diyerek de bu alanımızı keserek alabiliriz. Bakın aldık. Şöyle Space tuşuyla oynatarak, tabi bazı bölümler kayacaktır daha önceki kısımlardan. Biraz olsun indirmeye çalıştık. En aza indirdiğimizde gerekli hareketlerin az olduğunu göreceksiniz. Burada çok hareket olduğu için, çok oynama olduğu için buna müdahaleyi daha geliştirerek yapabilirsiniz. İnce yöntemlere de bunu yine Track Stabilization Motion veya Track yöntemleri de bunu uygulayarak daha etkili hale getirebiliriz.